İyi geceler yavrum.
İyi geceler.
Ah, iyi geceler anneciğim.
İyi geceler Yonca.
İyi geceler babacığım. Bana masal okuyacak mısın Yonca abla? Miskin Ayşe bahçede bir taşın üstünde oturmuş, üzgün üzgün önüne bakıyordu. O sırada mini mini bir fare deliğinden çıkıp Miskin Ayşe'nin karşısına oturdu ve kollarını göğsünde kavuşturarak sordu. Miskin Ayşe, neden böyle üzgünsün? Miskin Ayşe ah dedi, annemle babamdan azar işittim.
Karısı ve kız kardeşiyle şimdi Levent'te oturuyor. Bir de kızı var, üç dört yaşlarında. Mutlu bir hayat yaşıyor.
Yaşasın bakalım, bundan sonra da yaşasın. Kadir'in mutlu günleri artık bitmiştir. Acıların en büyüğünü, en olmazını çekecek.
Bu geceden başlayalım. Senin gelişin şerefine evinin önünde üç beş el silah attıralım, uykusu kaçsın.
Bütün hayatını zehir edeceğim, uyku bile uyutmayacağım.
Adamları tanıyabildin mi? Araba nasıldı?
Pek fark etmedim. Sana gelişim şikayet için değil. Mirza diyorum ki Mirza hapiste ve sürgün günlerinde benden nasıl intikam alacağını düşündü. Ona bu fırsatı verirsek hayatımız mahvolur.
Sen yokken bütün işler yolunda gitti evelallah.
Gecikme
Buyurun, bir emriniz mi var?
Seninle konuşmam lazım.
Hay hay, konuşalım.
Burada olmaz, sakin bir yere gidelim.
Hay hay.
Ben de gelebilir miyim?
Tabii.
Geçmiş olsun Mirza.
Sağ ol. Görmeyeli sen nasılsın?
Evimin önünde silahlar patladı dün gece.
Benden mi şüpheleniyorsun?
Biz kırk kişiyiz, birbirimizi iyi biliriz. Yıllardır içinde tuttuğun kini kusmanı normal buluyorum üstelik.
Aa, bizim kimseye kin güttüğümüz yok.
Bak Mirza, geçmiş defterleri karıştırırsan işin sonunda sen zararlı çıkarsın.
Biz cezamızı çekmişiz, hayatımızı yeniden korumaya çalışıyoruz.
Biz de yeni bir hayat kurduk Mirza. Ağzımın tadı bozulsun istemem. Beni kavgaya zorlarsan ikimiz için de iyi olmaz.
Nasihatine teşekkür ederim.
Hem nasihat hem ihtar.
Bizden nasıl korkulduğunu gördün. Razı olsaydı işi sen gelmeden bitirirdim.
Nasıl perişan olduğunu, nasıl çırpındığını gözlerimle görmeliyim Kadir'in. Acımı yavaş yavaş almalıyım. İlk olarak kız kardeşi çekecek cezayı. Sonra çocuğu, sonra karısı. Kadir bana çektirdiklerinin yüz mislini tadacak. Yüz mislini, yüz mislini, yüz mislini, yüz mislini.
Nerede kaldı bu kız da gittiği yerden iki saatte gelmez. Karıştırma!
Cemile teyze, Yonca'yı kaçırdılar.
Ha? Ne yapacağımı şaşırdım. Kadir'e ne diyeceğimi bilemiyorum. Dikkatli olun, bugünlerde başımıza büyük bir felaket gelebilir demişti.
Yonca ablamı kim kaçırdı anne?
Ah ah, ben sana dikkatli olmanı söylemedim mi? Kızı nasıl bırakırsın tek başına sokağa?
Nereden bilirdim böyle olacağını? Güpegündüz kaçırılacağını nereden bilirdim?
Yıkıl, yıkıl karşımdan!
Ah!
Tahminlerim yavaş yavaş çıkıyor. Mirza planlarını gerçekleştirmeye başladı.
Bu işlerde soğukkanlı olmalısın Kadir.
Nasıl olunur? Kardeşimi kaçıracaklar, ben soğukkanlı olacağım ha?
Mecbursun. Bu işi kanun yoluyla halledeceğiz.
Sana bir misafir getirdik doktor. Mirza Bey'in selamı var. Misafire iyi baksın, kimseye kaptırmasın dedi. Lazım olursa kullanırsın. Bağlayın kızı.
Kim bu çocuk?
Cezalanması gerekli birinin kardeşi. Bizden haber gelinceye kadar misafirdir. Vadesi gelince beynine bir kurşun sıkıp işini bitirmek lazım. Sana akıl verecek değiliz.
Gözünü açalım mı?
Açmayın. Karanlığa alışsın şimdiden. Biz gidiyoruz doktor. Bir ihtiyacın var mı?
Gelirken biraz mermi getirin.
Hadi yürüyün.
Söylediklerini yapacak mısınız? Beynime bir kurşun sıkıp beni öldürecek misiniz?
Bir gün seni de bu şişeler gibi parçalayacağım.
Hayır, yapamazsın. Sen kötü bir adama benzemiyorsun hiç.
Benzemiyor muyum?
<laughs> Hmm.
Ben yamyamım, kafam kızınca adam yerim. Önce bir güzel haşlarım, biraz tuz biber, biraz da limon tamam. Yanına da iyisinden bir şişe şarap olursa... Hmm.
Tamam, beni tekrar ararsınız. Durumların gelişmesi bana saati saatine bildirilecek. Aramaya bütün hızıyla devam edilsin.
Baş üstüne. Merhaba Bülent Bey, beni aratmışsınız.
Kadir'in kız kardeşi kayıp.
Yoksa benden mi şüpheleniyorsunuz?
Bak Mirza, biz birbirimizi iyi tanırız.
Ben Kadir Bey'e kötülük düşünsem kendisine yaparım. Kız kardeşini kaçırmak bize yakışmaz. Benden şüphelenmenize çok üzüldüm doğrusu. Demek Kadir Bey'e gelecek her şeyi benden bileceksiniz, öyle değil mi?
Sen yokken Kadir'le ilgili hiçbir olay olmadı. Geldiğin günden bu yana tatsızlıklar birbirini kovaladı.
E, suçlu bensem cezama razıyım.
Suçlu sensen herhalde cezan ağır olacak.